Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam önemli bir mevzuda bugün sorumuz var size. Şimdi haram yemek, boğazdan gırtlaktan haramın geçmesi men edilmiş ve buna çok dikkat edilmiş Dinimizin bununla ilgili bir sürü emirleri de var. Buna dikkat edilmesi konusunda ve hatta deniyor ki dünyadayken vücudunu haramla besleyenler veya vücuduna haram girenlerin cennete girmesi mümkün değil gibi şeyler geçiyor ifadeler. Şimdi bu doğru mudur? Böyle mi anlaşılması lazım bunun? Yani haram yiyen bir insan, haram lokma giren vücuduna bir insan hiç cennete girme ihtimali yok mu? Şimdi Mustafa Bey, bir hadis-i şerif var. Demin zaten onu naklederken şey yaptınız, hadis-i şerif de o. Ee, hem de Hz. Tebek Sıddık radıyallahu naklediyorlar. allah Teala yediği haram olan kimselere cenneti haram etmiştir. Bu hadis-i şerif. Şimdi hadis-i şerifte de. Ee, alimleri talimleri anlatırlarken buyuruyorlar ki, Ayet-i Kerime'den din öğrenilmez. Hadis-i Şerif'ten de öğrenilmez. Bunlar iki temel kaynak. Ayrıca iki kaynak daha var. İcma-i Ümmet, Eshab-ı Kiram'ın bir konuda ittifakı, kıyas fıkha, müştehitleri. Bu üç kaynakta bulamadıklarını kıyas etmesidir. Ama ikisi temeldir. Ayet ve hadis. Doğrudan doğruya ayet-i kerim ve hadis-i şeriflerden hüküm çıkarmak, anlamak bu böyledir, kesindir denmez. Şimdi Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifler var. Bunlara açıklıyor. Sadece buna benzer değil. Mesela burada haram yiyen allah Teala onu cennete haram etti. Cennete giremez mi halindedir. Haram yiyen cennete giremez. Öyle anlaşılıyor. Anlam bu. Evet. Şimdi sen bunu doğrudan doğruya naklettiğin zaman adam diyecek ki ya cennete giremeyecek. Ben bir haram yedim, öldüm, bittim. Artık bundan sonra ben ne ibadet edeyim diyecek. Değil mi? Nasıl olsa şansım yok. Şans şansım. Girme şansım. Öyle diyecek. Evet. evet. Üniversitede yani de o kadar güzel açıklamışlar ki bunları. O kadar güzel. Mesela sadece bu şeyde değil ki haram yemekler gıybet eden, kibirlenen, kibirli cennete giremez buyuruyor mesela. Ama adam namaz kılıyor. Değil mi? Evet. Kıybet ediyor namaz kılıyor ama. Evet. Ya ama hadis-i şeriflerde de hadis-i şeriflerde de aynı şekilde e, geçiyor. Kıybet eden cennete giremez. Kesin Bilmiyorum. ifadelerle bildiriliyor. Ha, öyle ifade içliyor yani, falan. Öyle geçiyor. Şimdi orada ehl-i sünnet halimleri açıklarken bir şey buyuruyorlar. Yani hadis-i şerifle ayet de ayet-i anlayabilmek için e, usulü fıkıh, yahut doğrusu dinin bildirmiş olduğu Peygamber Efendimiz'in usulünü ona Murat ifadesi kullanılmış. Ayeti kerimeyi anlayabilmek için hem kelimeleri biliyorum ben. Bak bu manada bu manada tercüme ediyorum falan. Aa o değil o kelimelerle yüklenen murat ne? Bir kelime. Allah Teala'nın muradı. Ha. Aydi kerimede o kelimelerde, o kelimelerle ifade edilen Cenab-ı Hakk'ın muradı. Onun için kelamı ilahiden muradı ilahi ifadesini kullanmışlar. Yani Allah Teala'nın sözünden yine Allah Teala'nın muradını anlamak. Bu bir. Peygamber Efendimiz de Aleyhissalatu vesselam Murad-ı Resulullah'tan hani kelamı, murad, e, kelamı Resulullah'ın yani Resulullah'ın kelamından Murad-ı Resulullah'ı anlamak. Burada Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam muradı nedir? Didik, didik, didik işte. Başka hadis-i şeriflere bakıyorlar. Burada haram yemenin, haram yemenin yani çok çirkin ve insan vücuduna çok büyük aynı şekilde e, hem maddeten hem manen zararı olduğunu yani bunun ehemmiyetini bildirmek için böyle kesin ifadeler kullanılmış. Peki bu ne demek? Adam haram yedi, namaz da kılıyor. Ama tövbe etmedi, edemedi. Hatırına da gelmedi. İmanla da öldü. Geldi girmeyecek mi? Girecek. Ama onun bedelini ödeyecek. Bir silkeleyecekler, değil mi? Ha <laughs> ha. <laughs> sözlerinden onun tozunu alacaklar. Tozunu alacaklar evet. Ribet to, evet. etti, kibirlendi mi, haram mı yedi? Onun tozunu alacaklar. Eğer Allah Teala dünyada dert, bela, hastalık, <laughs> musibet verdiyse öpsün başına koysun. Çünkü Allahu Teala kesin olarak Zilzal suresinde zerre kadar iyilik karşılık görecek. Zerre kadar kötülük karşılık görecek buyuruyor. Dolayısıyla bir lokma haram yiyen kimse bunun bedelini ödeyecek. Ya adam gibi oturur tövbe istiğfar eder. Tamam ağlarsızlar. Efendim çok tövbe et ben bilemem. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki samiyette tövbe ederim. ben tövbesini kabul ettim. Vaadi ilahi var. Ben seni sen dersin ki ben samiyettim ben sana inanırım. Ama benim inanmam seni kurtarmaz. Benim inanmam seni kurtarmaz. Senin de bana inanman beni kurtarmaz. İkimiz de kuluz, ikimizin kalbini de Allah Teala bilir. Seninkinde benimkinde. Dolayısıyla efendim sen kurtuldu ben kurtuldum. Ne sen ne ben. Hepimiz korkacağız. Hepimiz korkacağız. Çünkü e, Seyyid bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyuruyor ki haram yiyenlerin yedi azası, yedi organı istese de istemese de günah işler buyuruyor. Öz harama bakar, kulak haramı dinler, el harama usanır, ayak haram yere gider. İstese de istemese de yapar mı onu diyor. Onu dinlemezler yani. Dinlemez. Helal yiyenlerin azası da ibadet eder, hayır işlemesi kolay ve tatlı gelir. Yani şimdi efem ekmeği çaldım yedim, eti çaldım yedim, çorbayı çaldım içtim. Suyu çaldım içtim. Ya bunlar kendisi haram değil ama ben haram yoldan bunları haram ederek vücuduma gönderdim. Peki bu ya içtiklerimden, yediklerimden bir enerji hasıl oldu mu? Oldu. Yani gözümün görmesine, kulağımın işitmesine, elimi kolumu kaldırmasına, ayağımı kaldırmasına o yediklerim, o besinler sebebiyle bende bir enerji meydana geldi. Bu enerji doğru iş yaptırmaz insana buyuruyor haramdan gelen enerji kötü insan. enerji yani. Ev kötü enerji. Doğru. Evet. iş yaptırmaz. Bir de iyi enerji var o da ha. helalden geliyor. Helalden geliyorsa evet. o da kötü emeli demez. İyi şeyler yapar. Elini bir şey alır. <laughs> Hatta ya Allah Teala bunun hesabını sorar. Günah işleyeceği zaman değil mi? Bir şey onu engeller. Geri çeker. Evet. Geri çeker. Ama öbürüsünde ya bu kadar asıl günah baş ver baş ver de devam eder. Bir günah işlediğin zaman o ikinci, üçüncüyü çeker gider. Mıknatıs gibi yani. Hayır da öyle, iyilik de öyle. Bir şey iyilik yaptığın zaman diğer iyilikler de mıknatıs gibi haber bunu çeker, habere çeker. Bunun için din büyükleri e, çok hassas durmuşlar. Mesela Hazreti Ömer de Beytülmal'a ait zekat develerinin sütünden yanlışlıkla verip içildiği zaman kaybetmiştir, çıkarmıştır. Abdullah bin Ömer Hazretleri, yani Hazreti Ömer'in oğlu bu zat Bu zat buyuruyor ki, kambur oluncaya kadar namaz kılsanız, kıl gibi oluncaya kadar oruç tursanız, Haramdan kaçınmadıkça kabul edilmez. Faydası olmaz yani. O kabul edilmezden Murat sevap verilmezmiş. Sevap verilmez. E sevap verilmeyince boşuna çalışıyorsun. Değil mi? Evet. Yani gittin inşaatta bir ay çalıştın. Ama. <gülüyor> Ücret? <gülüyor> Ücret yok. <laughs> Ücret, Boşa çalıştın. çalıştın. Boşa çalıştın. Boşa ee, çalıştın. Eshab-ı Kiram'dan Zeyd bin Erkam Hazretleri anlatır. İşte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazretleri işte bir hizmetçisi varmış. E, e, oruçluymuş mübarek Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretleri, O hizmetçisi bir şey hazırlamış getirmiş. Ondan sana e, önüne koymuş. E, ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazretleri birden hemen iftar için elini uzattı. Hizmetçi demiş ki, efendim size ne oldu ki diyor, bu akşam sormadan, araştırmadan yiyeceklere el uzattınız. Ne hizmetçiler varmış onlar diye. <laughs> Hazreti Fakir radıyallahu anh her seferinde sorarmış. Bunu nereden aldın, nasıl aldın, kimden aldın diye hep sorarmış. Hizmetçi de bunu bildiği için bir bakmış çok acele ediyor. Demiş efendim demiş, ne oldu size, niye demiş böyle acele et, niye sormadınız bana? Öyle deyince, ee, Hazreti Ubekir Radiyallahu Teala Hazreti'nin gözleri yaşla dolar. Açlık diyor, bana çok sıkıntı verdim, sabırsızlandım. Böylece bu hal başıma geldi. Şimdi söyle, bu akşamki yiyecekleri nereden getirdin? Kimden aldın diye sorar. Ama bir lokma alıyor. Hizmetçi diyor ki efendim diyor, ben cahiliye vaktinde raks ederdim, oyun oynardım. Bir grup raks ettim. Onlar da hoşuma, onların da hoşuna gitmişti. bana dediler ki şimdi elimizde bir şey yok. Daha ileride gelince vereceğiz. Bugün karşılaştık ellerinde para varmış diyor. O oynadıklarımın karşılığında bana verdiler bunu diyor. Ben de bu yiyecekleri ondan aldım deyince. Allah Allah. eyvah eyvah. Bu <laughs> e, parmağını aynı şekilde şey yapıyor. Kayı diyor, çıkartıyor falan. Ölecek zannetmişler. Rengi gitmiş. En sonunda da demiş ya Rabbi elimden geleni yaptım. Yani zerrelerimde kalanlar da sana sığınırım. E bu derece ince titremişler, korkmuşlar. Hazreti Ömer'in işte biraz önce ettik Onun da başına öylesi buna benzer bir hadise gelmiş ve zuhur etmiş. Dolayısıyla e, haramdan e, hatta e, işte alimlerin Şahın ı Nakşment diye meşhurdur. Batı'nın Buhari Hazretleri e, buyuruyorlar ki helalden ye, ister gece sabaha kadar ibadet et, ister uyu buyurmuşlardır. Yani helal enerji uykuda bile sana Allah dedirtir. O enerji. Ama haram enerji ne uyanıkken ne uykuda sana Allah Teala hatırlattırmaz. Bu bu kadar önemli önemli mi? Bu kadar önemli ve önemli. Bunun içinde İslam alimleri çok düzdürmüşler. Ayet-i kerimeler bildirmişler, hadis-i şerifler bildirmişler ve e, efendim efem haram yediydi, haramla beslendiydi. Bu kimse tövbe ederse, imanı kurtarırsa, kabirde azap görür, mahşerde bekletir veya cehenneme konur ama neticede yine cennete gider. İmanı kurtardıysa. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamızdan önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyada ahireti kazanmanın kıymetini, ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini. İnsana Cenab-ı Hak Sübhanehu'dan feyz ve inam, nimetler devamlı gelmektedir. Kula verilen maddi ve manevi, zahiri ve batini feyzler, eğer bir saat ve bir lemha kesilse, bendeden, kuldan gerek vücut ve gerek onun kemalatı tabiasından bir eser kalmaz. Halbuki kula lazımdır ki, bir lemhada ve turfetül ayında göz açıp kapama anı o hazretten gafil olmaya ve devamı huzur ile sıfatlana büyük hüsran ve şaşılacak şeydir ki, nimeti vereni unutup, nimetlere dalar. Ve kendisine nimet verene yönelmez, ondan yüz çevirir. Şüphe yoktur ki, huzurun devamı, batına nispetle mümkün ve belki vakidir. Alel husus, bizim tarikimizde, yolumuzda, Allahu Subhanehu'nun keremiyle, bu devam sehlül hüsuldür. Ve iptidada başlangıçta zuhur eder. Lakin bu devam zahirde zordur. Zira zahir kesrete bağlı olduğundan, gafletten halas bulmaya çare yoktur. Fakat bu zahiri gaflet, salih niyetiyle olursa, gaflet huzur olur. Mesela uyku, taatte hasıl olan tembelliği def niyetiyle olursa taat olur. Bu suretle devamı huzur zahire nispetle dahi gerçekleşmiş olur. Zahire ve batına nispetle olan bu devamı huzur insanlardan ekmeli kümelin nasibidir ki itminanı nefsile müşerref olmuşlardır. Ve fenaye etem ve bekâi ekmele ulaşmış ve amelde niyet ve ihlasın tasihi külfetinden vareste olmuştur, kurtulmuştur. Aşk Yeah Kulü yerlerde ve düşman karşısında ve emin ve rahat olmak için Li ilâfi suresini okumalıdır. Tecrübe edilmiştir. Her gün ve her gece hiç olmazsa on birer defa okumalıdır. Hadisi şerifte buyuruldu ki bir yere gelen kimse euzu bir kelimat ilâhî tammati min şerri ma halaka okursa o yerden kalkıncaya kadar ona hiçbir şey zarar, kötülük yapmaz. Korkulu şeyden kurtulmak ve bir dileğe kavuşmak için Taha suresinin 37. ayetinden Velakat'tan 39 sonuna Ala Ayni'ye kadar kağıda mürekkeple yazıp bir şeye yedi kere sarıp yanında taşımalıdır. Kibr, kendisini başkasından üstün görmektir. Kendini ondan üstün görmekle kalbi rahat eder. Uçup da kendini ondan üstün bilmektir. Burada başkasını düşünmez. Kendini ve ibadetlerini beğenir. Kibir kötü huydur, haramdır. Halıkını, Rabbini unutmanın alametidir. Çok din adamı bu kötü hastalığa yakalanmıştır. Hadis-i şerifte, kalbinde zerre kadar kibr bulunan kimse cennete girmez buyuruldu. Hadis-i şeriflerde Allahü Teala buyuruyor ki kibriya üstünlük ve azamet bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olanı cehenneme atarım. Hiç acımam. Ve kalbinde zerre kadar kibr olan cennete girmeyecektir buyurdu. Çirkin, iğrenç olmamak için çirkinlikle meşhur olmamak için yapılan temizliğe, güzelliğe, cemal sahibi olmak denir. İhtiyaç eşyasını hoş ve sevimli görünecek şekilde kullanmak, cemal olur. Süslenmek, güzel görünerek başkasına üstünlük sağlamak için, bedeninde, elbisesinde, eşyasında yapılan değişikliklere zinet denir. Bedenini, sıhhatini, şerefini, değerini korumak için, ihtiyaç olunandan fazla şeylerdir. Erkeklerin her yerde, kadınların kadınlarınsa yabancı erkeklerin yanında zinet eşyası kullanmaları caiz değildir. Allahü Teala'nın her işi güzeldir. Ahlakı güzel olanları sever. Bu hadisi şerif kibr sahiplerinin diğer günah işleyenler gibi azapsız hemen cennete giremeyeceklerini bildirmektedir. Cennete girmeyenlerin gidecekleri yer cehennemdir. Çünkü ahirette bu ikisinden başka gidecek yer yoktur. Zerre kadar imanı olan cehennemde sonsuz kalmayacak, cennete gidecektir. Büyük günah işleyip de tövbe etmeyen, şefaate, affa kavuşmayan mümin, cehennemde günahlarının karşılığı olan azapları çektikten sonra çıkarılacak, cennete sokulacaktır. Cennete giren, cennetten hiç çıkmayacaktır. Hadisi şerifte kibri ve hıyaneti ve kul borcu olmayan mümin hesapsız cennete girecektir ve kul hakkı müminin aybı kusurudur buyuruldu. Yanına başkasının oturmasını istememek ve hastalarla birlikte oturmamak, evinin işini yapmamak, evine lazım olan şeyleri satın alıp evine getirmemek ve kullanılmış elbisesini tekrar giymek istememek hep kibir alametidir iş başında iş elbisesi giymek istememek de böyledir. Hadis-i şerifte, nimete kavuşmuş olanlardan tevadu gösterenlere ve kendilerini kusurlu bilenlere ve helalden kazanıp hayırlı yerde sarf edenlere ve fıkıh bilgileriyle hikmeti yani tasavvufu birleştirenlere ve helale harama dikkat edenlere ve fakirlere merhamet edenlere ve işlerini Allah rızası için yapanlara ve huyu güzel olanlara ve kimseye kötülük yapmayanlara ve ilmiyle amel edenlere ve malının fazlasını dağıtıp lafının fazlasını saklayanlara müjdeler olsun buyuruldu.